Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Windows 7'den veya 8'den alışmış olduğumuz Windows fotoğraf görüntüleyicisini Windows 10'larda nasıl kullanabiliriz? Bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şahsen ben Windows'un fotoğraflar uygulamasını çok sevmiyorum. Ya da alışkanlıktan dolayı da olabilir. Fotoğraflarımı Windows fotoğraf görüntüleyicisiyle açmak istiyorum sürekli. Ve biliyorsunuz Windows 10'da bu özellik yok. Çok kolay bir yolla bunu bilgisayarımıza nasıl ekleyebiliriz? Bunu anlatacağım sizlere.
Videoya başlamadan önce arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.
İsterseniz başlayalım. Bakın arkadaşlar, şu an benim şurada YouTube yazan bir adet resmim var. Sağ tıklıyorum. Birlikte aç. Bakın burada Windows fotoğraf görüntüleyicimiz yok. Fotoğraflar uygulaması var arkadaşlar. Paint var. Opera var. Buraya nasıl ekleyeceğiz? Aç dediğimizde arkadaşlar fotoğraflarla açıyor. Ve bu uygulama nedense benim hoşuma gitmiyor çok. Şimdi arkadaşlar buraya sağ tıklıyor. Masa üstüne sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Yeni metin belgesi diyoruz. Buraya arkadaşlar şu değerleri yapıştırıyoruz. Bu değerler videomuzun açıklama kısmında var arkadaşlar. İsterseniz o değerleri alabilirsiniz ya da direkt dosyayı indirebileceğiniz link var videonun açıklama kısmında. Direkt indirip Viewer.Reg dosyasını otomatik olarak bilgisayarınıza indirip kurabilirsiniz arkadaşlar. Bakın yazdıktan sonra farklı kaydet diyoruz. Buraya viewer.reg diyoruz arkadaşlar. Ve kayıt türünü tüm dosyalar yapıyoruz. Herhangi bir yere kaydediyoruz. Ben masa üstüne kaydettim. Bakın buraya viewer diye geldi. Bunu çift tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bir uyarı çıkıyor bize. Bilgilerin eklenmesi, değerlerin istenmesinden değiştirilmesine veya silmesine neden olabilir tarzında. Devam etmek istediğinizden emin misiniz diyor. Evet diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi users desktop viewer içindeki anahtar değerleri kayıt defterine başarıyla eklendi dedi arkadaşlar. Tamam diyoruz. Şimdi tekrar resmimize tıklayalım arkadaşlar. Sağ tıklıyorum. Birlikte aç. Bakın artık burada Windows fotoğraf görüntüleyicimiz geldi arkadaşlar. Ve fotoğrafımız Windows fotoğraf görüntüleyicisiyle açıldı. Bunu arkadaşlar varsayılanlarını nasıl değiştireceğinizi üstteki linkten Windows 10 varsayılan değiştirme ayarlarından yapabilirsiniz. Bu videomuzdan bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı unutmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.